Hepsi arkadaşlar. Şu an kulaklığı, şu kulaklığı var ya abi paramparça ettim bak. Şu kulaklığı paramparça ettim. Şöyle bir
Yok lan hep oğlum. Korona gibi değil ha. Öyle hasta gibi değil hayatım.
şöyle ama kulak ama kulaklığın kablosu var. Ben düşersem o da düşer. Bu kablo olsa var ya kulaklık gider he. Çok samimi. Şöyle. Belki. Neyse. Abi çok korkuyorum. İşte böyle. Bak şöyle de esnetebiliyorsun. İşte kafası güzel olanlar alsın. Şöyle e, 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 e. Benim kafam büyük olduğu için öyle yetişiyor. Bunun içine sokuyoruz. Bunu da içine sokuyoruz bunu da. İşte bu kadar. Böyle bir kulaklık. Şu an ama şöyle ama ben bunun kulaklığını çevirebiliyorum. Aa bu kadar. Ya. Hep bu yüzünden mikrofon. Aa! Neyse. Şu an. Geliyor mudur ses? Hey! Neyse. İnşallah. Ama kafamı da nasıl sığıyor? Eee. Bunu kırayım da. Nasıl kırıyorum ben şimdi onu? Ağzına sıçtım. Bataryayı alabilir miyim? Çok korkuyorum ha.
Korkma oğlum, bir şey olmaz. İncele onu ya, atma ya.
Uhu. Uhu. Vardık. İşte burası, işte burası eski. Şöyle bu kulaklık. Aha. Attı bir şey.
Oğlum dikkat et. Gözüne gözüne vurur.
Son bir tane daha atış veriyorum, kırıyoruz. Hazır mısın baba, sen sus. Anasını ağlattım bu kulaklığı. Bak atıyor bu. Artık böyle sanatsal şekilde duracak. Şu kablo beni nefret etti. Şunu bir... Şu eski kulaklık. Eski kulaklığı sevmiyorum çünkü bu Bluetooth'tu. Ben Bluetooth kulaklığı hiç sevmem. O yüzden böyle sanatsal şekilde karalacak. Bu da hoparlör hoparlör. Nasıl? Kulaklığı kırdım. <gasps> Anne! Şu eski kulaklığımın bataryasını alayım mı?
Al.
Siktir. Amına koydum. Evet arkadaşlar, bu sanatsal olarak kalacak. Şöyle. Batarya.
Alican.
Anne, eski kulaklığın bataryasını söktüm. Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz, şey diyeceğim. Sen ne yiyeceksin oğlum?
Yaptın mı? Geleyim mi?
Huu, söktüm, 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 söktüm.
Isıtıyorum şimdi. Salatayı yaptım mı? Yemeği ısıtıyorum. Ha Alican.
Ney?
Ne yiyeceksin oğlum?
Ee, şey yiyeceğim. Ne yiyeceğim?
Ne yiyeceksin?
Bilmiyorum, ne var yemekte?
Çorba var, pilav var, pide var, kaşarlı.
Şey. Ne var yemekte bir daha söyle.
Çorba var, pilav var.
Pilav var. Çorba var, pilav.
Hı hı.
Bir çorba ısmarla bana.
Sucuk var. Ne istersin?
Bir çorba ısmarla ya.
Çorba mı ısmarlayayım sana? Ne çorbası? Tarhana çorbası mı ısmarlayayım?
Şurada yapıştırılmış sökelim. Bunda, bunda içinde radyasyon var burada. He. Bunu patlatırsan radyasyon bulaşır. Bunun içinde güç enerji var. Bak. Bak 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 bak. Bataryaya bak, bataryaya. Kodumun bataryası seni. İşte böyle. Şöyle. İşte böyle, bu kadar. Kulaklığın anasını ağlattım. Aslında bunu bir be, aslında bu eski kulaklığın bir bez sopalıyla kıracağım derim. İşte kırdım. Şunu kırılmış lan bu. Kırılmış lan bu.
Huh! Ebesini ağlattım kulaklığını al. Şöyle bir fotoğraf çekeyim dur. İşte bu kadar. Şu en sonunda bu kulaklığı kırdım en sonunda. <laughs> Bataryada çok korkuyorum çünkü batarya bir tane vursan şu sopayla var ya patlar ya, çok kötü. Batarya çok kötü, görüşürüz.